Erhan Seven TRT Spor. E, hocam e, bu farklı galibiyet için tebrik ediyorum. Oyun gücünün arttığını da günden güne gözlemliyoruz. E, ben size Eylül ayında e, Mourinho efektini ne zaman göreceğiz demiştim. E, siz de Mourinho efekti kupa kazanmaktır demiştiniz. Fenerbahçe Lig'de ve Avrupa'da Mourinho efektinin katkısıyla o kupalara doğru gidiyor mu? Teşekkür ederim. I think this is from January 10 matches In three competitions, eight victories, two draws, if I'm not wrong, which shows that the team is improving. The work that we did in the, the Christmas period without matches is paying. But everything is, is very difficult. In this uh, Europa League, we are just on the beginning of the knockout, we won. My experience tells me that it's open, it's not closed. 3 0 is open. Anything can happen in football, especially away from home, anything can happen. So even this result doesn't make me believe that it's done. What makes me very, very happy is the performance. The team was solid, the team played well. Um, the players are understanding what we do. Uh, they are united. Um, Amrabat, center back, fantastic performance. Yusuf, kid, fantastic performance. Um, great performance, all the other guys. I had to take Bright because I was afraid of. Uh, have a second yellow card. I couldn't take him Rabat because I, I didn't have another another defender to play. But the team was solid. We scored three goals. We could score more. Um, Irfan made two great saves: one in the first half in the corner, and one in the second half in a shot. But we had control of, of the game for a long time. Even when they had the ball, we looked always solid, compact. So I'm very happy with the with the performance the result we, we will see in brussels if the result is good but the performance was a good was a good performance Sanırım Ocak ayından itibaren 10 maç yaptık ve yanılmıyorsam 8 galibiyet, 2 beraberliğimiz var. Bu da takımın üzerine koyarak yoluna devam ettiğini ve geliştiğini gösteriyor. Aynı zamanda Noel periyodunda maç yapmadığımız dönemdeki çalışmaların karşılığını aldığımızı gösteriyor. Ama tabii ki her şey zor. Çünkü Avrupa Ligi'nde henüz sadece bu eleme usulü maçların oynandığı surların başındayız. Bugün kazandık ama tecrübem bana söylüyor ki Hala tur ortada, henüz hiçbir şey bitmedi. 3-0'a rağmen tur hala ortada. Futbolda her şey mümkün, her şey olabilir özellikle deplasmanda oynadığınız maçlarda. Dolayısıyla bugün almış olduğumuz sonuç beni evet turu artık aldık düşüncesine itmiyor ama takımın göstermiş olduğu performans beni mutlu ediyor. Bugün iyi oynadık. Oyuncular ne yapmak istediğimizi çok iyi bir şekilde anlıyorlar takım birlik olmuş durumda. Amravat stoperde oynuyor. Harika bir performans sergiliyor Yusuf. Çok genç bir oyuncu o da harika bir performans sergiliyor. Takımdaki bütün oyuncular çok güzel bir performans sergilediler. Bugün Bright'ı çıkartmak durumunda kaldım çünkü ikinci sarı kartı görmesinden korkuyordum. Ama Amrabat aynı gerekçeyle çıkaramadım çünkü o pozisyonda oynayacak başka oyuncu yoktu elimde. Bugün 3 gol attık ama daha fazla da atabilirdik. İrfan 2 tane harika kurtarış yaptı. Bir tanesi ilk yarıda bir korner pozisyonuydu. Diğeri de ikinci yarıda gelen bir şuttu. Maçı kontrol etmeyi başardık uzun süreler boyunca. Topun bizde olmadığı anlarda bile çok sağlam ve kompakt bir görüntü sergiledik. Takımın göstermiş olduğu performanstan dolayı mutluyum. Bu sonuç tur atlamak için yeterli mi? Onu Brüksel'deki maçta göreceğiz. Ama belirtmiş olduğum gibi performanstan dolayı mutluyum. Any question from Belgium Media? You, Please. <laughs> Mr. marino, congratulations. I have two questions. Uh, first of all, what's your opinion on the, on the referee? Because Anderlecht is complaining that the first uh, goal, it wasn't a corner kick, and they were denied a penalty when uh, Fred took the ball, possibly with the hand. And second question, you have a shirt of Anderlecht. Is that the shirt of Jan Vertogen? And how was it to see Jan again? Yeah, it's, Jan, it's Jan's shirt. My boys are always my boys, even if they play against me. And... I have good memories of him as a player, as a person. So I'm happy with the, with the shirt. Really happy with, to have Jan's Jan shirt. The referee, from my perspective on the touchline, I like the referee. I like the way he was in control of the game. These details of is a penalty. Is a penalty on, on Bright. On the far post is a corner, is not a corner. I'm honest, I only saw on the pitch, I didn't see, I didn't watch on TV. But when the VAR takes three minutes to make a decision, normally is a doubtful decision, but normal is also the correct decision. İki soru var. Birincisi maçtan önce Vertonghen'in maçtan sonra Vertonghen'in formasını aldınız. Onu burada tekrardan görmek sizin için nasıl bir duyguydu? İkinci soruda maçın hakemi hakkında ne düşünüyorsunuz? Çünkü Anderle cephesi hakemden şikayet ediyor. <laughs> İlk atmış olduğunuz golden önce korner olmadığını, topun out olduğunu ve bir tane Fred'in eline çarpan penaltı pozisyonu olduğunu söylüyorlar. Evet, Vertonghen'in formasını aldım. Benim çocuklarım her zaman benim çocuklarım olarak kalırlar. Bana karşı mücadele ediyor olsalar bile onunla hem oyuncu olarak hem de insan olarak çok güzel anılarım var. Formasını almış olmaktan dolayı çok mutluyum. Hakemin pozisyonlarını kenardan bir perspektifle izleme imkanım oluyor. Genel olarak baktığımda hakemin oyunu kontrol etmesinden memnun olduğumu söyleyebilirim. Bir tane Brighton arka direkte Brighton'da yapılan bir penaltı pozisyonu vardı. Belirtmiş oldukları korner mi değil mi bilmiyorum. O pozisyonu görmedim ama var bir pozisyonu 3 dakika boyunca inceliyorsa o zaman o pozisyon şüphelidir ki normalde de doğru karar çıkmasını beklersiniz ama 3 dakika boyunca farklı açılardan görüntüleri izleyip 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 sonra da yanlış kararı vermek zordur. Belirtmiş olduğum gibi hakemin vermiş olduğu kararlardaki pozisyonları izlemedim, görmedim. Samet Çayır, Panatik Komtere. Ee, Jose'nin hayatı boyunca en çok zevk aldığı şeyin bir maçı gollemeden ve galip olarak tamamlamak olduğunu düşünüyorum. Ve Fenerbahçe üç resmi maçta kalesine gol görmedi. Ee, bu üç maçta diğer maçlara göre neyi farklı olarak yaptılar bunu öğrenmek istiyorum. I like to win matches. I like to win matches. And if possible, without heart attack if it is 7-3 no heart attack i'm happy um, what we did different the players they didn't make mistakes mm, today they had one chance in the first half it was a corner we defend mix some players in the zone some players man one man lost his duel, but Irfan is there to uh, to save. In the second half, we had a period of too long period to be in a low block, and we had one shot from 16, 18 meters, difficult shot again. Good save, but we defended well. Uh, I think Skriniar is not just a top player; is is also a um, a leader, the way he communicates, the way he helps people to, to organize. i think Sofian very intelligent, the way he's adapting to the, to the position. in the previous match, uh, Levent is also a player that is very stable and doesn't make mistakes. yusuf today was the same. and then the collective work. When we don't have uh, a possession, uh, yes, uh, people like Jaku, people like Naziri, uh, uh, Tadić, they arrive tired to the last part of, of the match because the team demands so much work from from them. But I think it's the collective work that is that is responsible. Credit for the guys, credit for them. Is their work? Is their sweat? is there empathy is there unity very happy with the guys ben maçları kazanmayı severim ve mümkünse kalp krizi geçirmeden eğer bir maçı 7-3 kazanıyorsam demek ki kalp krizi geçirmemi gerektirecek bir durum olmamıştır bu da beni mutlu eder takım bu maçlarda farklı olarak ne, neyi yaptı diye soracak olursanız takım hata hmm. yapmadı oyuncularım hata yapmadılar Bugün rakibe ilk yarıda bir pozisyon verdik. Kornerden ki orada karma savunma yapıyorduk. Bazı oyuncular adam adama bazı oyuncular alan savunması yapıyordu ve bir oyuncu kendi adamını kaçırdı fakat İrfan kaledeydi kurtarışı yapmak için. İkinci yarıda da iki tane uzun periyot vardı. Birinci bölgemize biraz hapsolduğumuz. Orada da 16-17 metreden bir şut vardı. Zorlu bir şuttu. Yine iyi bir kurtarış vardı. Skriniar sadece üst seviye bir oyuncu değil. Aynı zamanda o bir lider geride hem takım arkadaşlarını sağladığı yardımla hem iletişimle Sofyan çok zeki bir oyuncu normalde olmayan pozisyonuna adapte olma konusunda. Geçmiş maçta da Levent için aynı şeyi söyleyebiliriz. O da çok istikrarlı bir oyuncu, hata yapmıyor. Yusuf da aynı şekilde. Yani bunun şunun sonucu olarak söyleyebiliriz. Topsuz oyunda kolektif bir çalışmanın ürünü bu. İnsanlar Ceko'yu, Nesri'yi, Tadiçi çok seviyorlar ama oyunun son periyodunda oyuncular yoruluyorlar. Çünkü biz ön bölgede aslında onlardan çok fazla şey talep ediyoruz, yapmalarını istiyoruz. Dolayısıyla takımda bu kolektif çalışmayı sahaya sergiliyor. Oyuncuların hakkını teslim etmemiz gerekiyor. Onlara haklarını vermemiz gerekiyor. Çünkü bu onların çalışmalarının bir ürünü. Onların teri, onların empatisi, onların birlik olması. Çok mutluyum oyuncularımdan. Bosağmemiş Anadolu Ajansı. Son dönemde özellikle Avrupa futbolunda savunma oyuncularının, stoperlerin hücuma daha çok katkı verdiğini görüyorduk. Bugün de Yusuf Akçay'yı bu şekilde gördük. İki topu direkten döndü. Bastoni gibi, Guardiola gibi isimler aklımıza geliyor. Yusuf'u da ilerleyen dönemlerde bu şekilde görebilir miyiz? I'm speaking about him even before he played. He was not playing and I was saying this boy has the potential to play. And when one day he will play, his answer will be good work. That he does every day, he's paying. The kid has a lot of has a lot of potential. But I think I need to take care of him. I think this country, this football country, is very good on putting players up, but is also very good on putting players down. So I have to balance him. Is playing well, feet on the ground, probably rest on Sunday because this accumulation of matches for a kid like him is not so easy. But player with great potential, and as you say, he has also quality on the ball, he's dangerous in, uh, in set pieces, he's good in the air. So let's keep him with feet on the ground. O oynamaya başlamadan önce de ben belirtmiştim, onun çok potansiyeli olduğunu söylemiştim ve bir gün oynadığında en iyi şekilde bunun cevabını sahada verecek diye söylemiştim. Onun her gün yapmış olduğu çalışmalar karşılığını veriyor, çok potansiyelli bir oyuncu ve ama ona dikkat etmem gerekiyor çünkü bu futbol, ülke, futbol ülkesinde oyuncuları çok kolay ve çok hızlı bir şekilde yukarı çıkartabildikleri gibi insanlar çok çabuk bir şekilde aşağıda çekebiliyorlar. Dolayısıyla denge, dengeli olmasını sağlamam gerekiyor. Şu anda iyi oynuyor ayaklarının yere basması gerekiyor. Muhtemelen pazar günü kendisi dinlenecek. Çünkü bir gence göre çok fazla maç yükü birikti. O çok potansiyele sahip bir oyuncu. Demin de belirtmiş olduğunuz gibi soruda belirtmiş olduğunuz gibi topla da çok kaliteli bir oyuncu. Duran toplarda tehlikeli, hava toplarında iyi. Aynı zamanda çok da mütevazı bir çocuk. Onun ayaklarının yere basmasını sağlamamız gerekiyor. Teşekkür ederiz. Bay bay.